Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nefis bir kahvaltılığım var. Bir tane patates, 3 tane yumurtayla gerçekten bir tava süper bir kahvaltılık hazırlıyoruz. Bence denemeyen arkadaşlarım kahvaltıda mutlaka denemeli. Gerçekten çok nefis bir lezzet oluyor. Hemen anlatayım. Zaten çok pratik ve çok kolay yapımı. Yarım çay bardağına yakın zeytinyağı ya da sıvı yağ tavama alıp kızdırıyorum. Bir tane büyük boy patates, iki tane orta boyda olur. Minik minik doğruyorum arkadaşlar ve kızdırdığım yağın içerisine atıyorum. İyice yumuşayana kadar onları kızartıyorum. 100 gram kadar sucuk kullandım. Daha az ya da biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Ama gerçekten eklerseniz çok daha lezzeti ikiye katlanır. İyice onları da güzelce kızartıyorum. 3 tane yumurtayı arkadaşlar birazcık tuz ve isterseniz dilerseniz pul biber, nane, kekik ekleyebilirsiniz. Ben çocuklar da yiyeceği için baharat eklemedim. Onu da yumurtanın üzerine, patateslerin üzerine de yumurtayı döktükten sonra arkadaşlar 1 dakika kadar birazcık pişirdim. Ve üzerine birazcık rendelenmiş kaşar peyniri ekledim. Bu sırada kapağını kapatıyorum ve 2-3 dakika yumuşaklık pişme derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sulu ya da daha katı da yapabilirsiniz. Ama gerçekten nefis bir lezzettir. Denemeniz ve beğenmeniz dileğiyle. Şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.